Sence hoş bulayım mı? Tamam tamam. Hadi buldum. Biz Pençe Spor Akademisi olarak Alp oyunlarına kayıt için geldik.
Tabii. Pençe Spor Akademisi. İşte burada. Hemen yapıyorum kaydınızı.
Süper, harika, güzel.
Ya pardon, ee, siz kulüp derken neyden bahsettiniz? Ben anlayamadım tam olarak.
Turnuvaya sadece resmi spor kulüpleri katılabilir çocuklar.
E biz gayri resmi miyiz? Biz aslında yok muyuz? Asıl cimcikle, cimcik.
Buradayız.
Çok
Bakanlıkta kaydımızın olması gerekiyor galiba. Ama bizim yok.
Çocuklar çekil. Çekil oradan, çekil. Çekilin, çekilin.
Üzülmeyin ya. Kayıt olup ne yapacaksınız? Zaten turnuvalara katılmamak gibi kötü alışkanlıklarınız var sizin.
Bora, sen galiba bu özgüveni yeni edindin. Ha? Bak benden söylemesi. Bir numara büyük almışsın. Olmamış. Komik duruyor.
Komik mi? Bunu ağlak klipler çeken bir takımın üyesi mi söylüyor?
Ne diyorsun sen ya?
Bence bizim bunlara bir ders vermemiz gerek.
Ne oluyor orada? İki dakika arkamızı döndük.
Kaos beni çağırıyor dayıcığım. Sen merak etme. Ben burayı hallederim. Sen kayıt işlemleriyle ilgilen.
Sen mi bana ders vereceksin?
Sakin gençler, sakin. Sakin gençler.
Az önce dediklerini duydunuz mu? Benim videoma laf ettiler.
Pençelerinizi çıkartmanız gereken zamanı ben size söylerim, tamam mı?
Ya bildiğiniz bizimle dalga geçiyorlar
Sinan, Asya.
Sakin.
Boş verin şunları. Bizim başka dertlerimiz var.
Ki ama bayağı bizi aşağılıyor.
Arda. Hadi.
Mavi'yi unutmayın. Sinan, hadi.
Asya lütfen.
Hmm. Bizim bunlara ihtiyacımız mı var? Niye?
Sinan ne yapıyorsun?
Ya nasıl olur ya? Ya bu bizim son şansımızdı ya. Son şansımızdı. Ne yapacağız?
Tamam daha bir şey bitmedi. Elbet bir yol var.
Hani? Ben niye görmüyorum o yolu?
Belki öfkedendir.
Arkadaşlar kötü haber vermek istemem ama bir saat kırk dakikamız kaldı.
Ne yapacağız ya İskender?
Mavi Ay zor zamanlarda ne yapar? Önce bir durup düşünür. Bize kulüp için ne lazım?
Bir bina.
Bulunur, zor değil.
Bir de hoca. O da bulunur değil mi? Salih Hoca var. Pardon, o da artık yok.
Hayır var. Ya Salih Hoca'nın nerede olduğu belli. Ama biz orada değiliz. Onunla hiç konuşamadık. Şimdiye kadar bizi hiç kırdı mı? Ya yabani olduğu zaman bile...
Kırmadı. Önce inat etti ama bize kıyamadı.
Konuş kız. Biz de konuşalım. Vallahi gidip konuşalım. Hayır nedir yani? Tamam, yapacağız zaten. Başka şansımız yok çünkü.
Efendim anne?
İskender şükürler olsun iyisin. Hemen gelmen lazım. Hemen konum atıyorum.
Tamam geliyorum. Planda değişiklik oldu. Siz gidin sonra buluşuruz.